Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün de ekmeğimizi taştan çıkartacağız. Kripto piyasasındaki güzel kazanç fırsatlarını hep birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Binance borsasının yaklaşık iki üç saat önce duyurduğu Learn and Earn, yani öğren kazan etkinliğinden nasıl on üç dolar kazanabiliriz ve e, çok hızlı bir şekilde bu parayı nasıl kazanabiliriz, yani kısacası bunları konuşacağız. Öyleyse hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Gördüğünüz üzere Binance'in resmi global Twitter hesabından yapılan bir paylaşımla Binance'in yeni Learn and Earn etkinliğinin yakında duyurulacağı e, söylendi. Daha doğrusu yakında başlatılacağı söylendi ve bu etkinlik kapsamında aslında bu öğren kazan etkinliğini çok kısa bir şekilde özetleyeyim. Size e, belli saatlerde, mesela diyorlar ki iki gün sonra şu tarihte saat onda, zaten burada yazıyor yirmi bir Temmuz sabah saat onda bu etkinlik başlıyor. Binance hesabı olan herkes o anda girip orada sorulan soruları cevaplıyor ve verdiği doğru cevaplar kadar bir ödül kazanıyor. Yani on üç dolar ödül var toplam ama üç dolar da kazanabilirsiniz, sekiz dolar da kazanabilirsiniz, on üç de kazanabilirsiniz. Bu verdiğiniz cevaplara göre değişiyor arkadaşlar. Şimdi e, detaylara zaten değineceğiz ancak öncesinde bu tarz kazanç fırsatlarını sürekli paylaşıyoruz. Birkaç gün önce zengin edecek beş coin'i paylaştık ve gerçekten inanılmaz karlar ettik. Dün e, farklı bir borsanın bin T L'ye kadar airdrop ödülü kazanabileceğiniz bir kampanyasını tanıttık. Bu tarz farklı kazanç fırsatları için kanala abone olmayı ve videoların bildirimleri, bildirimlerini açmak için de zil butonuna tıklamayı unutmayınız. Bir beğeni, bir de güzel yorumla bize çok güzel destek de olabilirsiniz. Aynı zamanda T R Traders V I P Trade grubumuza da ücretsiz katılabilirsiniz. Bütün bağlantılar açıklamada. Şimdi gelelim bu kampanyaya nasıl katılırız, doğru cevapları nasıl buluruz ve on üç dolar ödülü nasıl kazanırız? Şimdi bu ekran daha Türkçe'ye bile çevrilmedi. Bugün on dokuz Temmuz sabah onda yayınlandı. Hemen Türkçe diline bir çevirelim. Şimdi burada en çok önemsenen şey K Y C onaylı tüm kullanıcılar. Yani sadece yeni, yeni kaydolanlar değil. O yüzden Binance'te hesabınız varsa ve kimlik onayınızı tamamladıysanız siz de bu etkinlikten on üç dolara kadar ödül kazanabilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa da açıklama kısmına e, komisyon indirimli kayıt linkimizi bırakıyorum. O link üzerinden kayıt olarak e, sonrasında K Y C yaparak siz de bu etkinliğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra makale ve videolar var. Buradaki makale ve videoları izlemenizi istiyor Binance tabii ki öğrenmek için. Bunları izledikten sonra yirmi bir Temmuz sabah sıfır yedide, ancak bu Avrupa saati, biz üç saat ileride olduğumuz için sınavlar başlayacak saat onda. Ve siz saat onda girip soruları cevaplayabileceksiniz. Ama şöyle bir şey var ki buradaki ödül kısıtlı. Yani burada atıyorum bir yüz bin dolar ödül varsa yüz bin bölü on üçten ne kadar düşüyorsa, kaç kişiye düşüyorsa işte o kadar kişi yararlanabilecek. O yüzden e, çok hızlı olmanız lazım. Yani bir saat içinde, yarım saat içinde bu ödül tükenebilir. O yüzden gerekirse bu saate alarm kurup e, bakmak, kalkıp girmek gerekiyor. Bu soruları doğru cevapladığınız zaman da buradaki coinlerden, tokenlardan veya farklı coinlerden ödülünüz cüzdanınıza yatırılacak arkadaşlar. Tamamen karşılıksız, tamamen soru cevaplayarak para kazandığınız bir şey. Binance bu tarz etkinlikleri tabii ki hem reklam yapmak için hem bu tarz bu coinlerin e, adını duyurmak için e, bu tarz etkinlikler yapıyor. Tamamen karşılıksız. Burada e, farklı uyarılar var. Yani yasa dışı vesaire, bunlar zaten bileceğiniz şeyler. Ödüller sınırlıdır. İlk gelene ilk hizmet esasına göre sunuluyor. Yani dediğim gibi belli bir ödül var. Onun dışında ödüller sınavı geçen nitelikli öğrencilere, yani dediğim gibi doğru zamanda hızlı bir şekilde e, cevaplayabilen kişilere kırk sekiz saat içerisinde gönderilecek. Bunlar dışında da eğer kafanızda aklınızda farklı soru işaretleri olursa yorum kısmından sormaktan çekinmeyin ve burada sorulan soruların cevaplarını da Telegram'da mutlaka paylaşırız. Tery Traders'ta da paylaşırız. E, diğer tele-, Telegram kanallarımızı da açıklama kısmına bırakırım. Oradan da mutlaka paylaşmaya çalışırız arkadaşlar. Burada Start Course deyip bu videoları da izleyebilirsiniz. Öğrenmek her zaman işinize yarayacaktır. Sonuçta kripto piyasasındayız ve, e, bu piyasada gerçekten de bir şeyleri öğrenmek size her zaman para kazandırıyor. İlla coin alıp satmak veya yatırım yapmak değil. Eğer bu alanda yetkinlik seviyenizi biraz arttırabilirseniz gerçekten de bu piyasa size güzel fırsat kapıları açabiliyor arkadaşlar. Buradaki üç kursu izlemenizi, hatta bunları da dahil edersek beş kursu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi video olduğu için ben kursu başlatmıyorum ama bu linkleri de açıklamaya bırakırım. Dediğim gibi Binance'te hesabınız yoksa da e, komisyon indirimli referans linkimi de açıklamaya bırakıyorum. Bunlar dışında da Cointery'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolara beğeni ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok ama çok seviniriz. Bütün platformlardan takiplerinizi heyecanla bekliyoruz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.